Yeni Samanyolu'na devam ediyorum. Mısır ve Roma olaylarına bahsedeceğim. Yeni Samanyolu artık 3 farklı galaksinin birleşimiyle oluşmuş daha kalabalık bir Samanyolu galaksisiydi. Şimdi Mısır ve Roma aslında 4. mü yok oluştu, hatta 5. yok oluşta tamamen adından söz ettirmedi. 5. yok oluş gerçekleştiğinde artık kimse Mısır ve Roma'yı tanımıyor, bilmiyor, ne olduğunu bilmiyordu. Yani Yeni Samanyolu'nda 5. yok oluşta gerçekleşmişti. <coughs> 4. yok oluşta biraz zaten Mısır ve Roma durgunlaşmıştı zaten ama 5. yok oluş gerçekleştiğinde Mısır ve Roma ortadan kalktı zaten. Bunu Yeni Samanyolu için diyorum. Muhtemelen bu Nibiru olayları, Baharat İmparatorluğu dönemi, hatta Alfa, Beta uzay gemili dönemleri falan. Bunlar hep Yeni Samanyolu döneminde olsa gerek, emin olmamakla birlikte. Ama durum bu. Yeni Samanyolu ve Reptilian Galaksi yine 7 kümeden oluşan bir araya gelmiş 7 kümenin üyesi olmuşlardı. Üçüncü kümeleşme döneminde tekrar bir araya gelmişlerdi. Mısır ve Roma'nın da durumu o. <clears throat> 5. yok oluş sonrası zaten kimse Mısır ve Roma diye bir şey bilmiyor yani adını. Yeni geliyor. Mısır ne, Roma ne kafalarında daha çok oluyordu. Mısır ve ya 4. yok oluşta zaten Mısır ve Roma biraz durgunlaştı. 5. yok oluşta da kimse yoktu yani. Roma'da yoktu, Mısır'da yoktu. Bir anda ortadan kaybolmuştu 5. yok oluşla birlikte. Yani 6. yok oluşun oralarda <laughs> olsak gerek. Onu da söyleyeyim ama bilmiyorum yani. Yani toplamda 10.000 yılda 8 yok oluşta 10.000 yıl içerisinde gerçekleşiyor. Hatta birinci yok oluş 10.000 yılda birkaç kez gerçekleşiyor. Bu rakamlarda hafif değişiklikler olabiliyor duruma ve şartlara göre, onu da söyleyeyim. Yeni Samanyolu'nda durum bu. Haliyle dediğim gibi Nibiru falan onlar hep şey döneminde olsa, şimdi şey de yapacağım yani Hintlilere dair daha Nibiru, pardon, Nibiru videosu yapacağım ama Hintçe ve Nibiru'ya dair orada hikayeler var. Nibiru videosu yapmamıştım yani Hintliler ve Nibiru olayı nasıl, işte oralarda hikayeler var haliyle. Ben yine büyük bir insanım yani, anladığınız gibi Yeni Samanyolu döneminde de eskisinde de büyüktüm, yenisinde de hala büyüktüm yani. <clears throat> Durum bu. <clears throat> Grilere gelecek olursak, griler artık 3 Yeni Samanyolu 3 farklı galaksiye birleşti. Onların da yumurtaları vardı. Griler biraz da ezildi diğer yumurtalara kıyasla ki çünkü ben hani klan dönemlerinde, alfalar döneminde falan falan hani uzay gemilerimiz var falan falan, bazen griler veriyor, bazen başka yumurtalardan da uzay gemileri alır. Öyle güç sahibi olabiliyorduk. Bir ara griler başka Galaksi kümesinin içindeki başka bir galaksi kendi ana gezegenlerini taşımak istiyorlardı. Nedeni de diğer yumurtalara karşı eziliyorlardı. Başka yumurtalar da var oldu artık bu galaksi <laughs> Samanyolu'nda. Bura biraz çorba oldu. O yüzden griler kendi ana gezegenlerini galaksi kümesinin içinde başka bir galaksiye taşıma projeleri vardı. Nedeni de oydu. Biraz eziliyorlardı. Ama ben hani burada baharat dönemi falan ondan bahsettim, bundan bahsettim. Buradaki uzay gemileri daha çok grilerden var. Diğer yumurta üyelerinden de bir şeyler kapabiliyorduk. Öyle biraz güç sahibi olabiliyordum. Yani anlayacağınız yeni Samanyolu böyle bir Samanyolu. 5. yok oluşta gerçekleşti. 5. yok oluş sonrası zaten kimse Mısır ne Roma ne bilmiyor yani. Öyle diyeyim size. En son 6.'sı yok gerçekleşecekti ona göre. <laughs> İşte Samanyolu'nda durum bu. Burada önceden hani ilk dönemler zaten griler vardı yumurta olarak. Galaksinin koruyucuları kendi Samanyolu'nu koruyor. Onlarla iletişim kuruyorduk. Ben Reptilian Galaksi, onlar orada öyle muhabbetler ve kontroller gerçekleşiyordu. Ama yeni Samanyolu'da grilere rakip vardı. Diğer yumurta üyeleri de grilere rakipti. Arada griler ezilebiliyordu diğer yumurta üyelerine karşı. O yüzden kendi gezegenlerini taşıyacağız falan bir şeyler dedi. Halatla <laughs> bildiğin iple taşımak falan da istemişlerdi. Onu da söyleyeyim. Ama Samanyolu dedim ben Oklit sonrası, Oklit dönemleri falan Samanyolu'nda şey yok yani, zaman partikülleri falan yok ama Oklit sonrası kara deliği patlatıldı Samanyolu'nun. Biraz çorba bir galaksiydi. Onu da söyleyeyim. Mısır ve Roma'ya ne oldu derseniz 5. yok oluş sonrası kimse zaten 4. yok oluş sonrası biraz sıkıntılı zaten durağanlaştı her şey, her yer. Bayağı bir ara durağandı. 5. yok oluş sonrasında kimse Roma ne, Mısır ne bilmiyordu yani. Firavun ne bilmiyorlar yani. Gitti yani orada. Yani anlayacağız 5. yok oluşta zaten gerçekleşmişti. 6. yok oluştaydık en son. Yani ben karken hala <laughs> galakside zaman partikülleri var ise demek ki daha 6. yok oluş daha henüz gerçekleşmedi. Zaten benim hani diyorum ben aynı anda birkaç karakter oluyorum. Benim her karakterime 100 yıl veriyorsunuz. <laughs> Piri Reis bir 100 yıl, Fatih Sultan bir 100 yıl. Aynı yerde aynı karakter bendim zaten. Anladınız mı? Dolayısıyla Karkenk'in de duruma bakılacak olursak 6. yok oluş yakındır. <laughs> Yani reset dönemi öyle diyeyim yani. Sonra 7. konumlarda işte en sonunda 8. Bu 10.000 yıl içerisinde bunlar gerçekleşiyor. Arada şeyler oluyor ama durum bu. Yeni Samanyolu'ndaki benim o güçlü karakterim İmparatorluk'u falan bahsettim. Dedim ben daha çok orada bu yumurta, Samanyolu'ndaki yumurtalar bana uzay gemileri çıkışıyor. Ben oradan güç sahibi, klan sahibi olabiliyorum. Yani anlattım önceki video, Baharat İmparatorluğu falan. Bunlar sanırım yeni Samanyolu döneminde olsa gerek. Buradaki uzay gemileri hep Samanyolu'ndaki yumurtalardan alma alıyorum. Bazen grilerden alıyorum. Bazen diğer yumurtalardan alıyorum. Bu yumurtacılar arasında kendi aralarında olaylar çıkıyor. Birbirlerini eziyor. Onu da söyleyeyim yani. Dedim biraz çorba bir galaksi oldu artık burası. Bence <laughs> yani diğer galaksiler, komşu küme üyeleri buranın şeyini patlatarak iyi yere yapmış olabilir yani. Onu da söyleyeyim yani. Biraz çorbaydı buralar. Yani daha çok hödük bu çorba kısmı ben daha çok hödük olma gibi de olabiliyor bazen. Yani hani önceden bir hödüktüler. Şimdi bakın 5-6 hödük birden, anladın mı? Arttı biraz yani. Öyle durumlarda söz konusuydu. Hayli Yeni Samanyolu gri bebeklerini de elime <laughs> alamadım dönemde. Yoksa o gri bebekleri dönemi o reptilyan dönemlerindeydi. O 20 bin yıl öncesindeki o kümeleşmedeki üstünlüğümden kaynaklıydı. Arada burada gri bebekleri almamamın diğer bir nedeni <laughs> zaten uzay gemilerinin bana gri ve <laughs> griler var dedi. Grilerin uzay teknolojisini kullanıyorduk. Bazen diğer yumurtalar da var. Yumurta kafalar var dedim, o var dedim, bir şeyler var dedim. Diğer yumurtalardan da bir şeyler alabiliyorum falan falan. Öyle burada hüküm ve hakim sahibi olabiliyorum, bir şeyleri kontrol edebiliyorum. Yani durum biraz da öyle. Yeni Samanyolu döneminde ben de öyle takılıyorum. Vesaire vesaire. <clears throat> Yeni Samanyolu'nda dedim hani alfalarda o madde durumu vardı, hikayesini anlattım. O madde kullandılar falan falan. Nereden buldular o zaman o maddeyi? Yeni Samanyolu'ndaki bazı yıldızlar o maddeli yıldızlardı. Yani mavi galaksiyle mi birleştireceğimi bilmiyorum ama aslında o madde yayan yıldızlar Samanyolu'ndaki yıldızların içindeydi yani. Onu da söyleyeyim. Önceki dönem mavi galaksiden ki yıldızlar o maddeye yayıyordu. Çünkü avatarken ben o yıldızın o maddeye yaymasını sağlamıştım. Yeni Samanyolu'da o madde yayan yıldızlar vardı zaten. Aslında bu da bir nevi Samanyolu'ların kara deliğini patlatmak için bir nedendi. Yani kurtulmak için, çünkü zararlı olabiliyordu o madde. Durum bu yani. Mavi galaksiyle mi birleştiler orayı bilmiyorum. Yani 3 galaksi Samanyolu ile oluştu. 3 galaksi birleşti. Samanyolu oldular. Samanyolu'daki yıldızlar o madde yayıyordu. Yeni Samanyolu'ndaki yıldızlar o madde yayıyordu. O yüzden alfalar falan, hani yeni Samanyolu'nda yine şeyler var. Bazen bazı durumlarda benzer şekilde gerçekleşiyor, onu da söyleyeyim. Hikayelerde yani. <clears throat> Samanyolu'ndaki yumurtalarda şey vardır. O maddeyi yayan yıldızları ortadan kaldırma gibi düşünceleri oluyor. Grilerin de oluyor. Diğer yumurtacılardan çıkanların da oluyordu. Onu da bildireyim. Öyle yani hikaye böyle gerçekleşiyor yeni Samanyolu'nda. En sonunda 5. yok oluş gerçekleşmişti. 5. yok oluş dönemi zaten Mısır'da Roma kimse bilmiyor. Yok oldu gitti ikisi. 5. yok oluş döneminde oldu. En son altındaydı. Yani dediğim gibi benim o karaktere de zaten 4 karakterim 4'üne de 100 yıl vermişsin abi. <laughs> Biri 1800, biri 1900. Hepsi aynı yerde olmuş. Dolayısıyla 6. yok oluşta olabiliriz. 6. değil, reset dönemine girilebilir. Aile sonrasında 7-8. yok oluşlar gerçekleşecek. Durum bu.
Yeni Samanyolu'nda böyledir durumlar. Yeni Samanyolu'nda o madde yayan yıldızlar vardı. Bu nasıl geldi bilmiyorum şimdilik. Yumurta griler olsun şu olsun bu yıldızları ortadan kaldırmak istiyorlardı. Alfa'dır o uzay gemili alfalar olsun, beta kuvvetlerin omega falan, bunlar hep Yeni Samanyolu döneminde gerçek. Şimdi bu evet öyle yani. Baharat İmparatorluğu'na dair bir şey diyemememle birlikte durum bu yani. Aynen Baharat İmparatorluğu da Yeni Samanyolu döneminde olabilir. Öncesinde herhalde alfa bir dönem. Yani öyle durum yani. Alfaların eline işte o madde geçiyor. O madde oradan bazı Samanyolu'ndaki bazı yıldızlar o madde yayıyordu. Hatta griler o yıldızı ortadan kaldırmak istiyorlardı. Diğer yumurtalarla da ikna etmişler. Gel şu yıldızı ortadan kaldıralım diye. Diğer yumurtacılar da o madde, yani artık Samanyolu'nda birkaç farklı yumurtadan çıkan var. Hani önceden griler vardı, onlarla itibat kuruyorduk ama bu yumurtalar arasında kendi arasında güç savaşı var yani. Bence en iyisi bence de Samanyolu'nun kara deliğini patlatıp <laughs> bunları oraya hapsetmek yani. Ama ben Oklid sonrasında öyle yaptılar. Yani 5. yok oluşta gerçekleşti onu diyeyim yani. Roma ve Mısır o yüzden bir anda ortadan kalktı, kayboldu. 6. yok oluştaydı en son yani. Onu bekliyorduk. <laughs> Ve Yeni Samanyolu'da tam 7 galaksiden oluşsa gerek. Hani ben artık fazla da istihbarat alamıyorum. Yani Oklid'im sanırım. Reptilian Galaksinin yeşillerini orada şey yapmıştım. Öyle 3-5-1 çınladı. 6-7 bir şeyler dediler bana ama. Öyle küme 7 kümeden falan oluyor. 7 galaksi oluşan bir kümeydi yani Yeni Samanyolu. Yeni Samanyolu macera öyle bir şey yani. Yine işte bulutlu dünya deneyleri tekrarlandı. Yani <laughs> ben biliyordum ama dediğim bulutlu dünya deneyleri falan Oklid döneminde öyle bir durum var. Yani reptilyanlarla hatta griller yeniden bir şeyler tekrarlar falan teselli yani yeniden. İşte bir tekrar söz konusu oldu orada hala. <laughs> Bazı şeyleri tekrar tekrar yani hani severim de zirvedeki şeylerin tekrar tekrar yapmak olabilir mesela. The One Above All tekrar olabilir ama <laughs> bazı şeyleri de hani anladınız mı? Durum bu. Şimdi Samanyolu'nun hikayesi bu. Alfaların eline uzay gemileri falan geçmesinde biraz o yani Samanyolu'daki yumurtalar sağlıyor galiba ama bilmiyorum yani. Şimdi diğer komşu şeylerle de olaylar var, bağlantılar var. Hani o kesin demeyeyim de öyle bir şeyler yani. Burada griler birkaç yumurta türü daha vardı. Onlar da kendi aralarında bir duruma giriyordu. Bir ara griler kendi ana gezegenlerini komşu başka yani bir küme galaksi taşıyacaklardı. Onu da söyleyeyim. Öyle durumlar vardı ama bu gibi durumlar kimya uymadığı için daha problemli hale getirebiliyor canlılara yani. İşin Mısır ve Roma kısmında öyle oldu. 5. yok oluş sonrası Mısır'da Roma'da ortadan kalktı. Kimse Roma ve Mısır diye bir şey bilmiyordu. Daldan Roma ne Mısır ne haberleri yok yani. Firavun ne? Firavun ne bilmiyorum. Yani 6. yok oluştaydık. İşin şey kısmında biraz öyle. Tabii şimdi ben de sürekli aynı galakside şey olmayabilir. Ben de farklı farklı galaksi <laughs> varlık şey yapamıyorum ama durum bu.
Yani durum bu. Griller hangi galaksiye taşımak istiyordu? Oraya da bir şey diyemeyeceğim. Budur. O madde odur yani. Samanyolu'daki yıldızlardan biri o madde yayıyordu. Böyle bir şey. Yani öncesinde mavi galaksideki yıldız yayıyordu o madde. Onu da ben sağlamıştım. Ama Samanyolu'daki o yıldızı da ortadan kaldırmak istiyordu Griler ve diğer yumurta şişesi. En nihayetinde herkes Roma ve Mısır'ı unuttuğunda 5. yok oluş gerçekleşmişti. 6. yok oluşu bekliyor idik. Tabii bu zaman partikülü bir galaksi zaman evren zamanına göre farklı işliyor olabilir. Hani yani normal zamanda 10.000 yılda atıyorum 1000 yıl sonra yok oluş gerçekleşecek ama zaman partikülü bir galaksi 2-3 bin yıl yaşayabilir. Yani zaman şeyleri olabilir çünkü oralar öyle bir şey galiba. Ama emin de değilim oralarda yani. Yeni Samanyolu'nda durum bu. En son 6. yok oluşu bekliyorduk ama bilmiyorum yani. <clears throat> Roma ve Mısır o yüzden yok oldu diyeyim, unutuldu diyeyim. Yeni çıkanlar falan kimsenin Mısır ismi duymamış, Roma ismi duymamış kişiler oluyordu. Yani 5. yok oluştan sonra öyleydi durum yani. Böyle bir şey diyebilirim. Ailenin burudur. Alfalar dönemi, o madde o dönem falan, hatta baharat dönemi falan ama Yeni Samanyolu dönemine aittir. Burada daha çok bunlar uzay gemilerini hep grilerden falan alma gibi durumları vardı. Ya da yumurtalardan öyle bir şey. Ben de öyle bir şeyler yapıyordum. Yeni Samanyolu dönemi böyle bir dönemdi. Ama sonra kara delik patlatıldı yani. Yani dediğim gibi doğru bir karardı bence. Onu da söyleyeyim yani. Ben de istemem yani. Geride kalır. Ama burada dediğim gibi hani zaman farklı olabilir. Yani normalde evrene göre 1000 yıl 1000 yılsa kara deliği patlamış bir galaksi için o 5-6 bin yıl olabilir yani. Böyle şeyler olabilir. Yani hız babında. Durum bu. Yani en son 6. yok oluşu bekliyorum ama 5. yok oluş da gerçekleşmişti yani.